Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. 11. soruda kalmıştık. Devam edelim. İmle doldur. El feraga boşluğu bir kelimeteyni iki kelimeyle münasebeteyni uygun iki kelimeyle doldur diyor. İştereytu ben satın aldım minel mektebeti kırtasiyeden. Şimdi mef'ul yazacağımız için buraya mef'ul mansuptur. İkiller mansup durumda sonuna yenun alır arkadaşlar. Buraya iki kelime sıfat tamlaması şeklinde iki kelime yazacağımız için sıfat da aynı şekilde mevsuf gibi yenun alacaktır. Dolayısıyla kitabeyni iki kitap, cedideyni. Cedideyni onun sıfatı. Doğru şık bu. Bunu yazmamız gerekir. 12. Üktüp yaz nev'a türünü mâ tahtehu hattun altında çizgi olanın türünü yaz. Küllüküm hepiniz ra'in çobansınız. Ra'in. Her biriniz çobansınız ve küllüküm her biriniz mes'ulün sorumlusunuz. An raiyetihi sürüsünden. Şimdi ra'in nakıs fiil olduğu için aslında şöyle elif lamlı olsaydı bu şöyle olacaktı. Ra'i, ra'a otlattı, çobanlık güttü demek. Erra'i, bakın böyleydi bu. Nakıs isim olduğu için başındaki elif lam düşünce sonundaki y de düştü. Onun için ra'in kaldı. İsmi faildir. Mes'ulün de mef'ulün kalıbında ismi mef'uldür. O halde ismi fail, ismi mef'ul diyeceğiz. Hangisinde? Evet, ismi fail, isim mef'ul. Evet, türleri budur arkadaşlar. 13. Heyeti getir mastarını, el merreti, kere mastarını, merre mastarını, minel efali fiillerden, el etiyeti aşağıdaki fiillerden merre mastarını getir. Evet, fealeten kalıbında olması gerekir arkadaşlar. Fealeten. Fealeten. Gale gavleten olacak. Ecebe, ecebe bunun mastarı kendisi icebe geldiği için, icebetün diye geldiği için t'li bir de sayı ekleyeceğiz. Ekele ise ekleten gelecek. Dolayısıyla şu.
Şimdi kavleten, fealeten, merre mastarı fealeten kalıbında gelecek. Kavleten bakın. İcabetenin kendisi zaten mastarında TL olduğu için bir de sayı getirmemiz gerekiyor sıfat olarak. Onun için icabeten vahideten, ekele ise ekleten, fealeten kalıbında mastar getireceğiz. Fealeten doğrusu budur. B şıkkı. <clears throat> 14'e geçelim. M nedir? M nedir? Ne o türü? El mastarı, mastarın türü nedir? Fil cümleti cümlede et atiyeti. Gelen cümledeki mastarın türü nedir? Bakın celeste oturdum, cilsete oturuşuyla el meliki, kralın oturuşuyla oturdum. Yani kral gibi oturdum demek. Bu fiileten kalıbında hey'e mastarıdır. Hey'e. Hey'e mastarıdır. Şu mastarul heyeti. Fiileten kalıbında gelir arkadaşlar. Merre mastarı fealeten, fealetten hey'e mastarı şekil, tarz, mastarı fiileten yani bak burada cilseten olmuş. 15. E'rib irabını yap. Ma tahtehu hattun. Altında çizgi olan irabını yap. Fil ayetil kerimetil ayetiyeti. Gelen ayeti kerimede ki ve kânallahu Allah'tır gafuran çok bağışlayan, rahimen çok merhametlidir. Gafuran burada kânenin haberidir arkadaşlar. Kânenin haberi ismi nerede? Allahu Allah ismidir. Gafuran haberidir. Rahimen ikinci haberidir. Gafuran'ı sorduğuna göre burada haberu kâne mansubun bil fethati diyeceğiz. Haberu kâne mansubun bil fethati şu olacak. 16. Evet, 16'ya geçelim ama yukarı çekelim biraz. E'rib irabını yap. Ma tahtahu hattun altında çizgi olanın irabını yap. Fil ayetil kerimetil ayetiyet aşağıdaki ayet-i kerimede. İnniye ben ehafu korkuyorum Allah Allah'tan Rabbe Rabbi Rabbi olan el alemin alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Alemin burada bakın alemlerin Rabbi zaten isim tamlaması. Rab kelimesi bakın başında elif lam yok. Başta gelmiş muzaf. El alemin nedir? Muzafun ileyhtir. Muzafun ileyh mecrur olur. Ama bu müzekker çoğul olduğu için ya ile mecrur diyeceksiniz. Ya ile mecrur diyeceğiz. Muzafun ileyh ya ile mecrur. Evet şu C şıkkı arkadaşlar. Doğrusu bu.
Şöyle güzel çizelim daha. Doğrusu bu. Şimdi 17. İmle doldur. El feragı boşluğu bismi işaretin ismi işarette münasibin uygun ismi işarette doldur diyorum. Uhibbu severim. El ezhara çiçekleri. Şimdi çiçekler çoğul. Arkadaşlar akılsız varlık çoğulu olduğu için bunun başına gelecek olan müennes tekil bir şey olması lazım. Bak ikil olmaz. İkil olmaz. Müzekker olmaz. Müzekker olmaz. Hezihi. Sadece müennes bakın tekil olacak. Bu olur. Hezihi. Bu çiçekleri severim. 18. Beyin açıkla. Nev'a türünü. El fiili fiilin türünü açıkla. Ellezî tahtehu hattun. Altında çizgi olan fiilin türünü açıkla. Fil ayetil kerimetil atiyeti. Aşağıdaki ayette. Ya eyyühellezîne âmenü. Ey iman edenler. Ku koruyun enfüseküm kendinizi ve ehliküm ailenizi nâran ateşten koruyun. Ku burada koruyun. Siz koruyun demek. Peki faili kimdir? Vav'dır arkadaşlar. Vav'dır. He. Peki bu hangi fiilden, fiilin türünü sorduğuna göre bu ku ve ka fiilinden geliyor arkadaşlar. Ve ka. Ve ka korudu. Hangi fiile giriyor bu? Bakın başında vav var, sonunda bir de y var. Lefif o zaman, lefif. Ku koruyun emir fiil, lefif. O zaman şu C şıkkı doğrusu. 18 evet dedik. 19'a geçelim. Havvil dönüştür. El kelimeti kelimeleri et teliyeti aşağıdaki kelime gelen kelimeleri ila ismi el mensubim ismi mensuba dönüştür. Medresetün bakın T'yi atacağız, şeddeliye koyacağız sonuna. Musa şu y'yi vava çevireceğiz. Şu y'yi vava çevireceğiz. Şeddeliye koyacağız. Hukmün sonuna şeddeliye koyacağız. Hukmiyyün. Ha ve y'den önceki harekete kesir olacak hepsinde. Medresiyyün, museviyyün, hukmiyyün olacak. Medresiyyün, hukmiyyün. Şu doğrusu şu. B şıkkı.
Demek ki ismi mensup yaparken müenneslik t'si varsa onu atıyoruz. Ondan sonra şeddeli ya koyuyoruz sonuna. Şeddeli yerden önceki her hareke mutlaka kesir olacak. Musa, evet, vav koyuyoruz. Yani o illet harfinin yerine. Evet, hukmi yönde şeddeli ya koyuyoruz. Öncesi zaten kesir oluyor. Evet. Evet, 20'ye geçelim. İhtar seç edevati edatlarını, el istifhami soru edatlarını, el münasebeti uygun soru edatları seç diyor. Nasara amran. Vasalte ilel Nasara yardım etti. Amran Ömer'en. Ömer'e kim yardım etti? Kim olur buraya arkadaşlar? Uygun olan kim? Men. Evet. Buraya men olur. Uygun olan. Fail yok çünkü piyasada. Vasalte sen vardın ilel medreseti okula. Ne zaman olur? Mete olur. Mantıken. Dereste çalıştın. Sen çalıştın. Ceyyiden güzelce. Bakalım soru edatlarına bakacağız şimdi arkadaşlar. Soru edatı olduğuna göre bakın burada. Evet bakalım. M olamaz. Bunları silelim şu bir. E'ye de olamaz. Yani şu ilkine. M olamaz dedik. Men olur. Men olur. Tamam. Peki. İkinciye geldik. İkincide men olamaz. Men olamaz. M de olamaz bakın. Ne demek? O zaman bak şu çizdiklerimiz gidiyor. Mete olabilir. Şurada mem var. Men de olamaz. Çünkü cümlenin faili belli arkadaşlar. Sen bakın. Bu da olamaz. O da bu da gitti. Geriye ne kaldı? O zaman bir H şıkkı, E şıkkı kaldı. Men uygun biriye, ikincisine meta uygun, üçüncüsüne de hel. Hel uygun. Diyelim ve bu kaydı da burada durduralım. Sonra görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar dileyelim.